Merhaba değerli takipçilerim. Ben Niğde Narköy'ündeyim. Şöyle eşimle birlikte gezmeye çıktık. Sizlere video çekeceğim. Köyümün güzelliklerini. Şimdi biz Çaldere'ye doğru gezmeye gidiyoruz. Böyle dağ armutları var. Bakar mısınız şu benim köyümün güzelliğine? Bir İsmail şu yukarıda duralım. Şöyle aracımızla geldik.
Çekeceksin şurada doğru ya da dönüşte çek.
Tamam. Şimdi şöyle Çaldere'ye gidiyor. Dönüşte çekeceğim size koyu. Burası benim dedemindi. Şimdi Yönüz emmigile sattılar. Onlar da ne güzel ağaçlar yetiştirmişler burada. Hep ceviz ağacı. Eskiden buralar nasıl güzel çiçek olurdu. Şimdi tabii son kuzu oldu. Otlar da böyle kurudu. Aklıma geleydi Hümmet Hala çatılar da geliyor. Onlarla motorla gelirdim. Aklıma gelmedi. Şuraya koyalım araba yukarıya çıkılmazsa gel.
Zaten burada bırakacağım.
Ha tamam. Şuradan yukarıya çıkıverelim mi? Ta yukarıya çıkmadansa. Buraya kadar böyle aracımızla geldik. Burası Çaldere. Gurbetçiler.
Çağırsam mıydı ki?
Al al bıçak lazım olur. Şurası da sanki yanlış hatırlamıyorsam Kodalların. Eskiden pahlanıya mekellerdi. Ben buraya kaç yıldır gelmem. Hemen şu ilerisi yine dedemin elma bahçesiydi. Bunu başkasına sattılar. Buralar tabi gene köyümüzün insanlarının hepten.
Çoğunluk ceviz ekmişler. Burada devasal elma bahçeleri vardı. Burası benim dedemindi. Biz çocukken devamlı gelirdik buralardan ot biçerdik. İneğimize, tanamıza. Çocukluğumuz hep buralarda geçti bizim. Bir de hışırtı duydum. Yılan mı ne? İsmail bir de hışırtı duydum. Yılan mı ne? Buralarda çok olur. Ya yılan ne gezer olur mu? Bir çocukken ne biçim olurdu? Olmaz olur mu? Asıl buralarda olur. Ana gumbültü de var. Bak hele. Eldiven getirmeyi unuttum. Görüyor musun? Bir çok alırdık.
Olmamış ki bu.
Kuşburnu, kuşburnu.
Olmamış.
Tam olmadığını ben de biliyorum. Biz gumbültü diyor. Bazı yerde kuşburnu.
Bura kimin ki?
Burası şeyin lan, anaların İllez dedemin elma bahçesiydi bura.
Ha.
Oraya sattı ya Hacı Mehmet dayım. Ta şu yukarıya kadar dedemin bahçe. Bura onların. Analar aldı ya.
Benim bahçede bir zamanlar. İyi aşağıdan yukarıdan daha iyi çeken.
Yukarıya çıkacağız ya. Herkesin kendi vatanı. Bakar mısınız şuraya da? Orası da çatal armut. Şu an terledim, soluk soluğa kaldım vallahi nefes nefese.
Babacığım.
Kaynımgil de böyle karşıdalar, çatal armuttalar ama şu an ağaçlardan siz göremezsiniz.
Babiş.
Eşim buradan böyle Selim'i çağırıyor. Biz de böyle gezmeye çıktık buralara. Sizlere şöyle yaklaştırayım. Gönül ister ki kalayım burada çekeyim sizlere. Ama sonra Niğde'ye gideceğiz. Çalderi'ye gezmeye geldik. Çek diyeceğim. Şurada da şöyle güzel bir ev vardı. Yağmurlardan dolayı iyice uçmuş.
Nasıl ses çekiyor ya, konuştukları ses buraya kadar çekiliyor. Şimdi biz yavaş yavaş inmeye başladık. Çıkması çok güzeldi ama inmesi biraz zor. İsmail şuradan şöyle inelim ha. Ben de arkana geliyorum da.
Gelsin gel.
Sen ayakkabıyla kolay iniyorsun. Ama bu yol nereye gidiyor? Tez ağaçların arasına gidiyor.
Şunun ağaçların içinden geçiyor.
Şu da yaz elması. İsmail şu yaz elmasına doğru inseydik. Biz şöyle yavaş yavaş gidiyor aracımıza doğru. Köy gibisi yok. Bir elma yiyin, bir armut yiyin, bir üzüm yiyin. Ne güzel karnını doyurun. Yemek helal. Çünkü neden? Çok ağaç olduğu için. Yani tadına bakmak. Bizim de var ağaçlarımız. Hani tadına bakmak, yemek helal. Şu üzüm al hele İsmail, bir de onun tadına bakalım. Sizlere şöyle göstereyim. Çaldereyi. Ot toplardık. Bakar mısınız? Çukurlar niye bitmeye başlamış, büyümüş. İki daha yağmur yağsın, çukurlar toplanır. Çıtır çıtır çıkmaya başlamış.
Vay be, eskiden şuralar ne biçim bakımlıydı bu elmalıklar ne.
Ne biçim elma olurdu burada. Süleyman Emmi'nin bu elmalık. Sevraktıların. Şu yukarıya kadar onların.
Size var ya ben koyda olsam şöyle yani gittiğimiz her yeri çekerim. Atıyorum çatal armut, çakmaklı, kemelli. Mevki mevki çekerim ama yokum burada. Gidiyor biz böyle.
Ama bunun da hiç cevizi yok. Bir tane bile yok Filiz bak.
Belki de soğuk almış olabilir. Yaralanacak öyle olacak bu da. Şey olmuş olabilir. İsmail boğaz çekiyor ya, soğuk almış olabilir.
Bir tane bile yok hiç.
Böyle buranın kuşburnuları olmamışlar daha. Şu ileride var. Şu ıcık kırmızı duruyor.
Yok ya, çok kötü ya. Şu armutları var bir tek.
Dur hele bir. Değerli takipçilerim. Biz şimdi yavaş yavaş köye gidiyoruz. Sizlere şöyle göstermek istedim. Bilhassa buradan beni izleyen gurbetçi değerli takipçilerime bu videoyu çekiyorum, armağan ediyorum. Çünkü gurbetçilerin gözü düşüyor memleketi için. Tabi bizler de öyleyiz ama Niğde olduğu için çok yakındayız. Gelip gitme imkanımız var. Onların ayda yılda bir gelip gitme imkanları olduğu için bu videomu onlara hediye ediyorum. Bana bol bol yorum yapın, abone olun. Şimdi bizim biraz işimiz var. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bozdağı çek kız.
Bozdağ zaten karşımda benim.
Ha. Daha geyikler kızarmamış hiç.
He, Bozdağ'da geyiktir. Geyik de geyik. Yenilen bir meyvenin adı. Ama başka illerde ne diyorlar bilmem. Turşusu niye mi kuruluyor?
Şunlardan diyorum ne biçim armut olur ya. Bir tane yok ya.
He, yolların kenarından toplar giderdik, eşeğe elerdik.
Bir tane armut yok. He, dallarda çok armut olur.
Şurada dur hele İsmail.
Duracağım burada ya. Seni indireceğim.
Buraya da böyle eşekleri çakmışlar otlasınlar diye. Ne güzel yayılıyorlar.
Değerli takipçilerim, şimdi biz harma ardına geldik. Bura çay. Bizim çocukluğumuzun çayı. Gölek yapar sularla oynardık. Tabi o zamanlar bu kadar geniş değildi. Azdı bunun genişliği.
Ulan ne olmuş böyle?
Suyu ne etmişler ne bileyim buraya gelen suyu. Bahçe sularlar herhalde öbür taraflara döndü bu su. Videomu kapat dedim ama tekrardan açmak zorunda kaldım. Çünkü buralara uğrayacağımız belli değildi bizim. Sonradan karar verdik buraya uğramaya. Burası da harmardı. Cılkadan gidelim gel. Biz artık harmardından çıktık. Koya yavaş yavaş yol alıyoruz. Değerli takipçilerim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Nasıl güzel soğuda ağaçları var. Buralar bizlerin çocukluğu. Yani benim çocukluğum buralar. Burada dedemin elma bahçesi olduğunu annem elma bozarken biz buralarda oynardık. Çamurdan çanak çölmek yapardık. Çocuklarla toplanırdık. Şimdi yavaş yavaş bir çıkalım bakayım. Böyle yüksek yerlerden çıkacağım. Tamam.
Buradan şimdi ne yapıyoruz? Nasıl yapalım?
Direkt gideceğiz. Biz şimdi böyle gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşürüz.